Marmara bölgesinde ne oldu?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle
Yerleri.
video çekiyoruz.
Zaman e, Doğu Anadolu
Ben bu videoyu arkadaşlar e, seviyorum videoyu.
fayında ve tam
Arkadaşlar e, ben birkaç gün sonra birkaç yani birkaç tane video diyeyim birkaç video sonra arkadaşlar yeni bir tane seriye başlayacağız. O seri çok değişik olacak.
Uzakta diyelim biz faydan uzaktaysak
Hmm, ben şimdi koltuğu maxladım bu ara. Nasıl, güzel mi? Kol nerede? Heh. Koltuğu maxladım. Yuppie.
Kolonları kesildiği için bina çökmüştü eski.
Bu ara arkadaşlar kuzenim var yanında.
Büyük ihtimalle. Elazığ'da vardı. Şimdi zaten
Hayır oynanıyor.
e, şunu anlıyoruz.
Bu ara geçemedim bunu. <laughs> Cadılar Bayramı Rosa'yı alamadım. Neyse. Biz erkek adam olalım. Aa, niye ağlıyoruz? Arkadaşlar. Neyse, şimdi ben bu görevi yapmak istiyorum. <laughs> Bak. Ben derim. Biraz robot olduğunu düşünsene.
Tek başına değil. Ancak küçük bakkallar. Yani
Ben ben şimdi koltuğumla gireyim. Girls. Bu da arkadaşlar kendisine bir tane oyun oynuyor. İsmini bir, bir değişik bir kan, kahraman oyunu oynuyor galiba. Girme.
İnşallah daha çok insanımız
Ah, hayır. Hayır.
büyük bir çaba harcadı.
Hayır, hayır, hayır.
Çaba, e, bunlar tecrübeyle de öğrenilen şeyler. Yani bu her bir hasar insanlara nasıl davranması, nasıl organize olması gerektiğini öğretiyor. Şimdi ben Elazığ depreminde söylemiştim. Yani bu binada ki yirmi kişi var diyelim.
Allah. Allah.
yirmi kişiyi kurtarmak için orada sizin iki yüz kişi.
Öf. Bu ne arkadaşlar?
Peki burada sekiz bina söz konusu.
Bu ne?
Yani çok uzakta sekiz bina.
Bu arada arkadaşlar tabletimi göstereceğim.
on bir binayı kabul edelim.
Tabletim nasıl arkadaşlar?
Marmara bölgesinde on bir bina yıkılacak diye senaryo
Ben şimdi hmm,
binada yirmişer kişi olsa
Arkadaşlar bu arada Nusbral'da Amber gelmiş.
nüfus yoğunluğunu
Nusbral'da Amber geldi. Ona da şimdi bir, bu şu anda bakamayız, girilemiyor.
Bakıyorsunuz En büyük kent beş milyon değil.
Neyse. Ben bu videoyu bitirdikten sonra arkadaşlar arkadaşımın yanına geleceğim. Yanına geleceğim demeyeyim de onunla birlikte onu izleyeceğim oyunda.
Yani bizde ise nedense insanlar bir yere toplanma eğiliminde.
Arkadaşlar o yanlışlıkla o yanlışlıkla bir tane ses oldu, havadan oldu arkadaşlar.
Yani eğer bu sanayi bütün Orta Anadolu'ya dağıtsaydık, yani depremin en az etkilediği yerlere ve o bölgede geliştirseydik ve e, kıyı kentlerimizi turizm, kültür ve tarım kentleri olarak kullansaydık.
Bakın. Şu anda güzel bir şey.
Yani sanayinin dışında teknolojik tarım yapsaydık.
Yılda giriyor.
Yani düşünün, bir Hollanda bizim Trakya Ergene Havzası kadar, biz Ergene Havzası'nda hala fabrika yapmaya çalışıyoruz.
Bu arada arkadaşlar biraz iyi oynuyorum.
Ergene Nehri'ni kirletiyoruz. Halbuki biliyoruz ki işte bin beş yüz dokuz depreminden sonra Edirne'de artçı deprem oldu.
Hadi yıl saldıracağız dostum.
bin yedi yüz elli dört depreminden sonra e, öncesinde Edirne'de deprem oldu.
Arkadaşlar
Yani Çorlu'da deprem oldu.
ben birazdan ee,
Yani Trakya'da deprem oldu. Ama Trakya Havzası'na baktığınız zaman işte e, Şevki Hoca da söyledi, yumuşak zeminler sınırlamasına gidiyor.
uyuyabilirim arkadaşlar çünkü saat on iki. Dur bir.
Yani Trakya'daki formasyonlar. Şimdi siz geliyorsunuz Uludağ, Manyas, ondan sonra Bursa, Yenişehir ovaları var.
Video ne ara dört dakika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz on iki abonede inşaatçı iki alacağım dedim.
Şimdi o ovaları e, görmeyenler bilmez, yaşayanlar bilir o bölgede. E, çünkü e, biz bundan yaklaşık on dört sene önce e, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin talebi üzerine İstanbul Teknik Üniversitesi olarak bir proje yaptık.
Kanala bakacağım. İnşaatçı iki gitmiş. Aa,
Bu projede e, jeoloji, jeofizik, işte ondan sonra inşaat mühendisliği, şehir bölge planlamacı, orman mühendisi, ziraat mühendisi, çok sayıda disiplinden insan vardı.
arkadaşım öksürdü.
Yerleşime kapalı alanların başında bütün sulak ovaları, tarım alanlarını biz yerleşime kapattık.
Arkadaşlar hani otuz abonede inşaatçı çeki gitti ya galiba. Eğer inşaatçı çeki gitse arkadaşlar ben böyle bir şey yapacağım.
Bursa'nın gelişmesi için. Yumuşak nispeten daha sağlam olan toprak zeminleri ise çok az katlı binalar olabilir diye ancak mühendislik şeyi yapılırsa, zemin etütleri yapılırsa, uygun görülürse o bölge diye de işaretledik haritayı.
otuz abonede tabletimi göstereceğim. Bu hiç öyle olmaz ha. Hiç olmaz. Ana bu ara bu ara altı kupa kazandım.
Ama ne oldu?
Darlın aksesuarı çıktı.
Ee, kamuoyu, kamuoyu halk, yani toprağın sahibi olan insan
Bu ara. Uzun zamandır karakter çıkmıyor arkadaşlar bana.
vermiyor. Yani Bursa Ovası'nda bahçesi olan adam oraya gökdelen dikmek istiyor.
Birkaç ay oldu. Birkaç ay oldu diyorum da uzun birkaç ay.
E şimdi siyasi de o yanlış oluyor.
Yarın bu ara Cadılar Bayramı.
Bu nasıl bir e, iç içe kısır döngü? Yani siyasi o şeyi, o uygulamayı, o kent planlamasını, en modern, en çağdaş planı, bütün Bursa'yı köylerine kadar yapılmış bir planı ortaya koyamadı.
Arkadaşlar şimdi ben bu videoyu bu arada arkadaşlar benim kardeşimizin kanalı var.
Kendi şeyinde. Yani burada bu tek taraflı değil. Yani bunu çok iyi anlamamız lazım. Burada Marmara bölgesinin
Kardeşimin de kanalı var. İsmi Gelen yirmi bir. Fotoğrafı arkadaşlar Brawl Stars'taki Crow. Ben bu arada niye şapkalı Mortis değildim? Ben şapkasız seviyorum. Ben şapkasız sevmiyorum. Neyse yanlışlıkla seçmişimdir. O zaman başka bir yere bakmışımdır. Öyle sanırım oldu ya. Hadi be. Bom. İnşallah on kupa alırım. Şu anda sekiz bit. Ve yendim. on kupa. Artık şapkalı Mortis oynuyorum. Buraya kadar geldim. Tekrar göstereyim size istiyorsanız. Cadılar Bayramı Rosa kostüm özel. Bakın. Şu anda
Arkadaşlar ben de var.
yanımda iki tane. Bir tanesi de benim e,
Moderatörüyüm.
kuzenim.
Hem kuzeniyim hem motor, motor mo, ne moderatörüyüm.
Moderatör.
Bir son maç olsun arkadaşlar. Ya. Bu arada ben niye böyle yapıyorum? Arkadaşlar bugün misafirlikte kalıyoruz. Çat.
Aa, kılın devada yaptım.
Arkadaşlar A'da ananızı ağlat.
Ya emoji. Atar emojiye bastım yanlışlıkla. Şu emojinin yerini de düzeltelim ben.
Arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Kulüp niye böyle ya? Ben bu kulüpten çıkmak istemiyorum. Arkadaşlarımın kulübü olmasa çıkmam.
Arkadaşlarının kulübü değil ki.
O zaman çıkayım.
Ama YouTuber'ın kulübü. Ahmet bunu şarjı ver.
Şimdi ben videoyu durduruyorum. Hemen geleceğiz.
Arkadaşlar hadi seviyorum. Devam edelim. Yani keşke ee, üç altı karakterin de çıkmasını istiyorum. Ama çıkmıyor. Karakter uzun zamanda çıkmıyor. Arkadaşlar şu
Ahmet Uğurlu'yu gördüm. My Little My
arkadaşlar hadi. Ee, birazdan video bitecek. Çünkü arkadaşlar geç saat. Yoksa devam ederdik.
Oha sen ne? Arkadaşlar başka oyunda oynuyoruz arkasından.
Ama benim kuzenim oynuyor. Kuzenim Ahmet oynuyor. Hmm. Durun bir. Şimdi başlayalım. Bir dakika olmuş. Neyse.
on dört, on, on beş dakikada bitsin.
Yüzde yüz aynı mı değil. Değil mi?
Buradayım. Allah. Bunny Bob. Bunny Bob.
Renkler var. Bakın koyuların aralarında sarılar var.
Ya.
Görüyor musunuz ne kadar çok dağılıyorlar? Bakın buralar sarı. İşte bizim bu Miyosen dediğimiz yani
Pazartesi mi?
Yani
Bugün pazartesi mi yoksa pazar mı?
yaklaşık e, yirmi dokuz kilometre. İşte İstanbul'un kuzeyine yani
Arkadaşlar.
Yani onun için işte biz İstanbul'un kuzeyindeki bir yumuşak zemine taşındığınız zaman eğer binanız gerçekten mühendislik olarak oraya göre tasarlanmamışsa
Arkadaşlar devam. Sanırım iki dakika kaldı yayının bitmesine.
doğal bir problem var. Yani onun için İstanbul'un neresinde olabilir sorusunun bir cevabı yüzde yüz olamaz.
on beş video on beş dakikada bitiyor. Do Bunny Bob two.
Nasıl olur biliyor musunuz? İşte bütün buranın İstanbul Belediyesi güzel bir jeoloji haritası Sonra
Bunny Bob.
Ahmet aklıma bir şey geldi.
burada bir fay var dendi.
Sorry. Bugün arkadaşlar kuzen e, bizim bir tane abimiz var.
Ona göre kentsel dönüşüm yapıyor. Peki hasar modeli neye dayanıyor? iki bin bir yılında
Allah.
Şimdi iki bin bir yılında hazırlanan bir modelden sonra çalışma yapılmadı mı?
Dibine girmeseydim.
Yapıldı. Dünya kadar veri toplandı. Ve harita değişti.
Hı hı.
Ama model değişti. Şimdi şöyle düşünün. Ee, bu olayı anlatırken şöyle anlatıyorum. Bir sınav var. Hoca en kolay soruyu soracak diye girmezsiniz. Hoca
Allah.
soruyu soracak diye hazırlanırsınız. Gerekli notu alamayınca dersiniz ki şurada şurası sordu. Halbuki en yüksek noktadan hesaplanır. Yani diyelim ki burada yedi nokta altılık bir deprem mi model?
Bu arkadaşlar.
Hı hı. Birisi Alınacak önlemiyle yedi nokta ikinin alınacak önlemi.
Hadi arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu. Ho.